Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi tek kullanımlık adamızdayız arkadaşlar ve eşyaları sadece bir kez kullanabiliyoruz. Böylece hayatta kalacağız ve şuradaki malzemeleri almamız gerekiyor arkadaşlar. En son bunlar için arama yapmaya başlayacaktık. Gördüğünüz gibi iki tane iskelet kafatası bulduğumuz anda arkadaşlar end'e gidebileceğiz ve aynı zamanda beş tane zümrüt bulduğumuz anda istediğimiz komutu yazma hakkına sahip olacağız. Tek seferlik ama beş tane daha eğer zümrüt bulmayı başarırsak o zaman yeni eşyalar alabiliriz. Şimdi o zaman toprak toplamaya başlayalım. Buradaki inek gördüğünüz gibi buzlu yere kadar gitmiş. Şuradan toplayabildiğimiz kadar toprak toplayacağız. Zaten tek kullanımlık olduğu için arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde bunlarla gidebildiğimiz yere kadar gidelim. Evet, taş yapmamız gerekiyor ve aynı zamanda yorumlarda bir dakika onu unuttuk. Şunun tam ortasını kırarsak belki arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde. Çünkü bir tane kazma hakkımız vardı. Onu kullanmadık. Ama elmas yapmayalım. Neyle kırabiliriz biz bu altını? Taş kırmaz. Altının kendisi kırar mı acaba? Altın kazma yaparsak belki kırar. Deneyelim. Altın altını kırıyor mu arkadaşlar? Şöyle hızlı bir şekilde bir tane çubuk yapacağız ve üç tane, bir tane tek kullanımlık bir tane altın kazmamız oldu. Deneyelim bakalım. Ortasını kırdığımızda sandığı almayı unuttuk, doğru. Ortasında sandık olabilir. Aynen, şurası tam ortası. bir iki üç. bir iki üç aynen, bakın üç tane de burada, tam ortası bura. Oo, altınla altın alamıyormuşuz. Boşa gitti ama sandık varmış. Aha, çok iyi. Tamamdır. Bundan sonra bütün adaların ortasını açacağız. Şunların pişmesi gerekiyor. altmış dört tane blok var. Artık altın kazma yapabiliriz ama altın alamıyor. O zaman elmas da alamıyor. Aynen, elmas nasıl alacağız? Gitmeden önce şu toprakları bir toplayalım. Evet, çünkü bu topraklarla hızlı bir şekilde şöyle hızlıca hemen gidelim. Yeni yerler ele geçirmeye başlayalım. Aynen, burası merdiven şeklinde olsa oluyor mu? Olmuyor. Aynen, buradan şöyle merdiven olur ama doğru. Tamamdır. Şimdi alabildiğimiz kadar toprak almalıyız. Çünkü yeni adalara yer yapmamız gerekiyor. Hepsine gideceğiz. Şimdi şuradan alabilir miyiz acaba? Alamayız. Alamayız. Tamamdır. O zaman boşu boşuna orayı kırmayalım. Çok iyi, şöyle çıkabiliriz. Şimdi yirmi dokuz tane oldu. Şuradan bir gidelim. Biz ne yapacaktık? Fırında pişirmeye başlayacaktık. Şu lambalar neden üzerimizdeki? Zıplayabilir miyiz? Yemek yiyelim. Havuçları diksek aslında güzel olabilir arkadaşlar. Bir sürü havuç dikelim. Hiç yemek pişirmeye yapmaya uğraşmayalım. Bir dakika. Sen neden orayı kapattın ki? Sana havuç vereceğimi mi düşünüyorsun? Git buradan. Çekil bakayım. İki taneyseniz havuç veririm ama. Buradan atlayacağız.
Evet, şimdi ondan iki tane var mı acaba? Bir şu inekleri bir çoğaltalım arkadaşlar. Aşağıya düşüp duruyorlar. Ah be, tarlayı bozduk yine. Çapamız yok mu? Şimdi şu buğdayları bir toplayalım. Havuçlar orada büyüyor arkadaşlar. Şuradan şöyle hızlı bir şekilde sadece havuç dikmek istiyorum. Al bakalım, sana bir tane vereyim. Evet, havuçlar büyüsün. İki tane yatak var. Meslekli köylüleri var. Bunlara kömür getirirsek zümrüt alabiliyoruz. Oo, biz bu tarafa hiç gitmedik. Şuraya aslında gitsek arkadaşlar buradan güzel eşyalar toplayabiliriz. Şu lambalar aslında aydınlanıyorsa yukarı tarafı aynı bu sistemle koyabiliriz. Evet, şunun yukarı çatısına çıkabilir miyiz? Çıkamayız. Aynen, aydınlatma sistemini şu köşeye yapabilir. Şöyle bir tane şuraya. Evet, bu sefer yanıyor. Bunlar neden yanmıyor ki? Aynen, bunun... O kapatıp biz yakabiliyoruz. Bakın. Çok iyi. Tamamdır. O zaman biz istediğimiz zaman yakıp bir şey düştü şuradan aşağıya. Gördünüz mü? Aynen, gördüyseniz bir yazın arkadaşlar. Yine bir şey düştü ama ne olduğunu anlayamadım. Şurayı kapat. Evin içine ev lambası olarak yapamayız. Aslında yapabiliriz. Şurayı kırarız. Şuradan yukarısına evin içini aydınlatır. Aynen, burayı bir kıralım. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şimdi bunun çatısına şuraya bir tane koyacağız. Bakın. İstediğimiz zaman evin içindeki lambayı kapatır. İstediğimiz zaman da böyle yakarız, evin içini aydınlatır. Çok iyi. Şimdi biz artık yeni bir yere gidelim. Biz ne yapacaktık? Buraya fırın için gelmiştik. Fırın yapmak için de bayağı bir kazmaya ihtiyaç var. Aynen, kaç tane kazmaya ihtiyaç var? Ağacımız neden bitti ki? Evet, şöyle iki üç tane daha çubuk. Şimdi altınımız olduğuna göre bir, iki, üç, dört, sekiz tane. Ah be, bizim fırınımız yok mu? Şöyle bir çevirelim arkadaşlar. sekiz tane yapabilir miyiz? Aynen, sekiz tane. Bakayım bir. beş, altı, yedi. yedi tane yaptık. Bir tane eksik kaldı. Onu da yapalım. Aynen, şuradan bir tane daha yapacağız. Çok iyi. Her kazmayla bir tane hakkımız olduğu için sekiz tane taş almak için sekiz tane kazma yaptık. Başlayalım, umarım bir tanesi bile yanmaz. Evet, bir tane aldık. İkincisini aldık. Üçüncüsünü aldık arkadaşlar. O dört tamamdır, çok iyi gidiyor. beş. Evet. Şunları hepsini alacağız. Ve yedi, sekiz. Çok iyi. sekiz tane çalışma masası burada var. Bir tane fırın. Aynen, fırınımızı yaptık arkadaşlar. Şuradan şuraya atlayacağız. Evet, buğday üzerimizde iki tane var. Şu inekleri besleyelim. Aynen, şimdi fırını buraya koyalım. Şu evin içinde fırınımız bir tane olsun. Çok güzel. Biz neyle pişireceğimiz belli değil. Çünkü şu altınları şuraya koyalım. Evet, bunlar pişiremeyeceğiz. Kömür lazım. Odun var zaten burada. Bu bizim işimize yarar. Balta yapsak bile baltamız var. Hem de çoklu. Bunu kullanalım mı? Aynen be, kullanalım gitsin.
Baksanıza daha da bir sürü hakkı var arkadaşlar. Bu baltayı büyülememiz gerekiyor gerçekten. Elmaslarla iyileştirirsek acaba tek kullanımlığa dönüşür mü? Böyle kullanmamız lazım. Aynen, riske atamayız. Gidelim. Aynen, artık yeni bir yer ele geçirmeye gidiyorum. Şimdi burada lav var. Şurada şöyle gelirsek şu bakırlara gidelim. İnek sen burada ne yapıyorsun? Bu ineği şuraya girdirmeyi başarsak çok güzel olabilir aslında. Şu kitaplığa gidelim. Kitaplığa kadar yetişir mi elimizdeki topraklar? Aynen, kitaplığın içine bakalım ne varmış. Evet, buzu ele geçirdik. Burada bir tane köylü var zaten. Şöyle hızlı bir şekilde. Şimdi kitaplığa geldik. Kitaplığın içinden sesler geliyor. Elimizde on altı tane toprağın olması güzel. Başka yere gidebileceğiz. Şu kitaplığı bir kıralım. Bir, üç tane kitap çıktı. Aynen, altı tane kitap. Şöyle hızlıca arkadaşlar mecburen kırıyorum. Çünkü bunlarla şuraya çıkacağız. Evet, bakayım bir. Aha, büyü masası var. Çok iyi. Bunu tek kullanımlık kazmamızla kırabiliriz. Altın bir kazma yapıp da kırabiliriz. Şuradaki ağaçlar. Şu içerideki zombiler var. Ah be, biz bir, bir sürü altından kılıç yapıp gelelim. Aynen, sınırsız şöyle güzel bir altın kılıçlar yapıp gelelim arkadaşlar. Yapacağız ama çubuğumuz da var. Çok iyi. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde birazcık çubuk yapalım. Şöyle on tane falan mecbur yapacağız. Aynen, altınları o kadar fazla bulduk. Bir sürü yapıyoruz. Çok iyi, on tane kılıç. Bundan durmadan içerideki zombilere vururuz. Umarım vurabiliriz. İnek oradan çekilsene. Bu ineği aşağı düşürmek istemiyorum arkadaşlar. Bir sürü kılıçla gidiyoruz. Şuna baksanız üzerimizde bir tane değil bir sürü kılıç. Evet, geldik geri. Şimdi çok kullanımlı baltamız var. Zombinin elinden düşürmüştük. Umarım bu zombilerin elinden de bir şeyleri düşürebiliriz. Bu baltayla da saldırabiliriz. Zorda kalırsak baltayla saldıralım. Şimdi hızlı bir şekilde bizim altından zırh yapmamız gerekebilir diyecektim. Demirden zırhlarımız zaten varmış bakın. Tek kullanımlık ama. Oo, merdiven şeklinde iniyorum. İçeriden hala bir zombi sesi geliyor. Siz içeride ne yapıyorsunuz ha? Sizin yanınıza nasıl girebiliriz? Kenardan mı gireceğiz? Aşağıya düşmek istemiyorum. Onların yanına şuradan hazır açmışken böyle girilebilir. Aynen, şuradan bir açalım bakalım. Oo, buradan hala içeriye giremiyoruz. Aynen, şurayı açalım. Çok iyi. Onların yanına girecek gizli bir yer yapmaya çalışıyorum. Şimdi Creeper bir tane var. İlk önce bizim ilk önce o Creeper'ı bir yok etmemiz gerekiyor. Aynen, o Creeper'ı yok ettiğimiz anda bunlar şuradan yanımıza çıkabilir. Patlama sakın. Her vurduğumuzda kıl... Git buradan. Patlama sakın. Ortalığı dağıtmak mı istiyorsun sen? Olamaz, patlayacak. Ah be, bu kaç tane vuracağız biz buna? Olamaz. Bütün kılıcımızın hepsini sadece bir tane Creeper harcadı.
Git buradan. Oo, sonunda Creeper yok edecek kılıçlarımızı şöyle, bununla da iskelet yok ederiz. İki tane iskelet, elinde yay var. Tek kullanımlık olmasa çok iyi. Gelin buraya, beni görmüyor musunuz? Şuna baksanıza. Bir tane vurabilsek şuna. Aynen, elindeki yayı düşürürsek tek kullanımlıktan kurtulabiliriz. Olamaz, bu mecbur şurayı açacağız. Git buradan. Zırhımı kırdı arkadaşlar. Kılıcımız bitti, mecburen şu baltaya geçiyorum artık. Havucumuz yok mu? Arkadaşlar iskelet. Bir dakika, şuradan birazcık yemek almaya geldim. Aynen, şu havuçlardan birazcık şöyle alalım. Havuç yiyelim, oraya tekrar gideceğiz. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde. Zırhlarımızın hepsi kırıldı. Zırh yapmaya gerek var mı acaba? Orada bizi bekliyor. Üzerine gittiğimiz anda büyük ihtimal arkadaşlar bize hemen ok atmaya başlayacak. Zırhlarımız tek kullanımlık olduğu için orada birazcık kötü ama baltayı çıkartmamız çok iyi oldu. Bu baltayı büyük ihtimal iyileştirirsek üzerimize tekrar aldığımız anda tek kullanıma düşecek. O yüzden baltayı iyileştirmeden böyle kullanmak zorundayız. Sen oradasın, gelmeyecek miyim zannediyorsun? Bekle orada, geliyorum, hem de üzerine koşarak geleceğim. Canımı fulllediğim anda. Bir baltalık işi var arkadaşlar, baltayla vuracağız. Canımızın yükselmesini bekliyorum. Hadi bakayım, canımı fullleyeceğim. Onun yanına gidene kadar kaç tane ok yerim bilmiyorum. Şimdi hızlanma zamanı. Hiç durmadan gideceğiz. Vuramadı. Çok iyi. Aha, yay gitti. Ah be, yay düşmedi. Keşke kullanımlı yayımız olsaydı. Oo, tecrübe iksirleri, lapisler çıktı. Bunları adamıza götürelim. Bir atalım arkadaşlar. Şimdi yeni bir yere ele geçirmeye gideceğiz. Sizce elması iyileştirmeye çalışalım ama demir bulamadık ki. Demir bulacağımız ada varsa oraya bir gidelim. Bir dakika. Biz neden hiçbir şey bulamıyoruz? Aynen, iskelet kafası iki tane bulsak end geçidini yapacağız. Zümrütleri nerede bulacağımızı... Oo, biz zümrütü neden bulmuyoruz ki? Doğru, zümrüt adasını görmüştük. Şunu atalım, oraya gidelim. Hem de altın kazmalarımız olduğu için zümrütü sınırsız alırız. Şu tecrübeleri bir atalım arkadaşlar. O kadar bulduk. Bayağı bir zombilerle savaştık. Aynen, kaç tane tek kullanımlı kılıç harcadık ki? Bayağı fazla harcadık. Şunların hepsini bir atalım. Evet, şöyle hızlıca. otuz birinci seviye olduk gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi yirmi tane başka tecrübemiz kaldı mı?
Aynen, lapisleri de sandığımıza koyarız. Keşke lapislerden de bir şeyler yapabilseydik. Zümrüt blok burası bakın. Oraya gidiyorum. Oraya gitmek için bir tane çalışma masası yanımızda götüreceğiz. Aynen, şu çalışma masasını orada yanımıza götürelim. Ekstra ağaç harcamayalım. Şimdi bunu yanımızda götürünce orada blok yapacağız. Şöyle bir çıkalım. Havuçları toplayalım, dikelim. Evet, şuradan da havuç toplayalım. Şimdi patatesleri pişirmeye uğraşmıyoruz. Daha altın bile pişiremedik. Mecbur bu tarlanın kenarındaki ağaçları da alacağız galiba. Şuraya yol yapmamız gerekiyor. on altı tane var. Şu lapisleri koyacağım sandık var mı buralarda? Mecbur bir tane yapacağız. Sandık yapalım. Şimdi bu sandığın içine, bu sandığı şu yatağın şura üzerine şöyle koyarsak. İçine şunları koyalım. Altınları koyalım. Evet, başka da bir şey yok zaten koyacağımız. Kase yapsak mantar yeterli mi? Şimdi mantarlarla arkadaşlar güzel bir şekilde şuraya gideceğiz. Oo, biz neyi unuttuk? Sınırsız toprak burada var. İçinde. Aynen, bu adanın içinde gizli bir şey olabilir mi? Buraya bir tane tuzak kapısı yaparsak. Aynen, tuzak kapısı nasıl yapacağız? Yapamayız, ağaç yok. Bizim neden ağacımız sıkıntılı ki? Ağaç fidanımız yok mu? Bir şuraya bir yol yapalım hızlıca. Aynen, büyük ihtimal şuradan gelirler. Burayı kapat. Yetişir mi? Aynen, buraya geldik. Şimdi bunun tam ortası neresi? Burası. Ortasını kıracağız. Kazmamız elmas. Bunu harcamayacağız. Ah be, gidelim. Ortasında bir şey var mı bakalım. Şimdi ağaç toplamaya başlıyorum. Baltamız olduğu için hızlı bir şekilde kırabiliriz. Aynen, şu ağaçların hepsini alalım. Baltayla mecburen hızlıca kırıyorum beklemeden. Çok iyi. Bunların hepsini bir çevirelim tekrardan. Çünkü arkadaşlar tek kullanım olduğu için bir sürü kazma yapmamız gerekiyor. Ağaç gerçekten yetmiyor. Bakın çubuk yapıyoruz hemen şöyle hızlı bir şekilde. otuz iki tane. Şimdi bunlarla da kazma yapacağız. Altınlarımızı biz hangi sandığa koyduk? Evet, elli üç tane. Şimdi gördüğünüz gibi bir, iki, üç tane yapsak zaten bir, iki, üç. üç tane yaptığımız anda böyle oluyor. Hızlıca baltamız da tek kullanıma düşmüş. Çalışma masamız var, toprak var. Tuzak kapısı yapacaktık. Şuradan bir yerden gizlice bir içeriye girme yeri yapalım. Evet, tuzak kapısını buraya koyalım. Aynen, buradan biz içeriye girdiğimiz anda şöyle. Çok iyi. Şimdi buradan hızlı bir şekilde merdiven şeklinde yapsak olurdu aslında. İki tane var zaten, doğru. Şimdi buradan çıkmak için. Köylü içeri girme. Tamamdır, böyle bakın. İçine girip böyle biz sürünerek içeriye girebiliriz. Oo, bunu da mı kırmamız gerekiyor? üç tane tuzak kapısı. Aynen. Tamamdır, yerin içinden bayağı top...
Bayağı toprak toplayamayız çünkü yerin içi hemen bitiyormuş. Aynen. Yerin içi neden hemen bitiyor ki? Hiç yoktan şuradan şöyle toplayabiliriz. Hem de gizli bir yer olmuş oldu. Toprak toplayalım. Kendimizi zümrüte bir atalım arkadaşlar. Zümrütten blok alacağız. Aldığımız bloklarla da sınırsız komut bloğu yazacağız. Kendime yenilenme komutu yazmayı düşünüyorum. Kendime yenilenme komutu yazdığım anda canım hiçbir zaman azalmayacak. Evet, yenilenme sayesinde ve yenilenme onlu yapalım. Bu sayede ölümsüz olacağız arkadaşlar. Bize hiçbir şey canımızı azaltamayacak. Aynen, bunun içinde de hiçbir şey yok. Sadece toprak var. Topladığımız toprakları. Evet. Bayağı topladık mı? kırk dört tane yeni bir adaya gitmeye yetebilir diye düşünüyorum. Birincisi şurayı bir kapatacağız mecbur. İkincisi de şuradan kendimizi çıkartacağız. Evet, şöyle tamamdır. Çok iyi. O toprağı her seferinde zaten alırız. Şimdi biz üç tane aldığımıza göre şunun ortasına bakalım bir şey var mı? Bakayım bir iki üç, bir iki üç burası. Bunun içinde yok. Evet, iki tane daha kazma kullanacağız. iki üç. Olamaz. Ortasında hiçbir şey yok. Aynen, ortası bomboş. Kapatalım mı? Dursun. Zümrüt gerçekten terste kalıyor. Bayağı toprak gidecek. Aynen, topraklarla yol yapıyorum. Evet, şöyle gidelim. Zümrüt'e ulaştığımız anda taşlar var. Taşlar için her seferinde bir tane taş alırsak kendi kazmamızı yaparız. Aynen, şöyle toprağı az kullanalım. Kazma kaldı mı? Kalmadı. Çalışma masası burada. Çalışma masasını nereye koyabilir? Şöyle kenar tarafına koyalım. Evet, şimdi buradan bir tane iki üç tane mi yapsak? Aynen, üç tane. iki üç. iki üç. üç taneyle şimdi şuradan başlayabiliriz. bir. Evet, şöyle iki üç. Oo, zümrüt içinde de var arkadaşlar. Bizim bayağı uğraşmamız gerekiyor. Şimdi her yaptığımızda bir tane kazma yaparsak yukarıya doğru hem taş toplarız hem yol yaparız. Evet, gerçekten çok saçma. Bizim demir bulmamız gerekiyor. Neden tek kullanımlık ki? Ah be, altınları bayağı fazla bulduk ama altınlarımız hepsi gidecek. Çubuk kalmamış. Şuna baksanıza. on sekiz tane çubuk burada varmış. Şimdi merdiven yapana kadar bir şöyle yapalım mecbur. dokuz tane. Her türlü kullanacağız zaten. Oo, hepsi de tek kullanımlık geliyor. Şuradan mecburen şuraya çıkmak için şunu kıracağız. Evet. Oo, bu tahtanın bizim çalışma masası doğru. Şunu kıracağız. Ve bir tane daha. Şimdi zümrütlerin her birini almamız gerekiyor. Belki hepsi tam üç blok ediyordur. Olamaz. Altın zümrüt almıyormuş arkadaşlar. Boşa gitmiş olabilir mi? Biz neyle zümrüt alacağız? Elmas alır. Taş alır mı? Taş da mı almaz? Aynen, taş almıyorsa biz demir bulmamız gerekiyor. Ya bunun ortasında bir şey varsa?
Aynen, ortasına bakalım. Zümrüt var ortasında. Şimdi buradan harcadığımız zümrütün, boş harcadığımız zümrütü arkadaşlar ortalardan bulacağız. Eksiğimizi tamamlayacağız ama taş almıyorsa o zaman elmasımız bir tane var. Altın da almıyor. Biz zümrüt bloğuyla kendimize yenilenme komutu yazamayacağız. Can, o burada daha bir sürü zümrüt var. Altın almıyorsa biz ne yapacağız şimdi? Evet, elmas alıyor. Demirlerin olduğu bir ada bulmamız gerekiyor. Demirler nerede olabilir? Altın adasını bulduk. Altın dolu arkadaşlar. Büyük ihtimal şu bakır adasında bakır dolu. Demirin dolu olduğu bir ada olmalı. Aynen, demirin dolu olduğu bir ada bulacağız. Bir dakika, şunlarla ticaret yapsak güzel bir eşya, zırh veriyor zümrüt. Zümrütü buna harcamayız. Aynen, yemeğimiz yirmi bir tane var. Şu tarlayı bir toplayalım. Havuçla karnımızı doyurmamız yeterli arkadaşlar. Yemek pişirmeye yapmaya uğraşmıyoruz. Sen neden benim peşimde geliyorsun ki? Evet, şöyle hızlı bir şekilde tamamdır. Aynen, bir tane verdik. İkincisi şöyle. Bizim o zaman sınırsız demir adası bulmamız gerekiyor. Aynen, demir adasını bulmak için de üzerimizde şu anda otuz tane toprak var. Yeni bir yere daha yol yapalım. Şimdi orada zümrütleri alacağız. Şurada demir olabilir mi acaba? Biz neden uzağa gidiyoruz ki? Aynen, yakındaki adaları deneyelim. Evet, şimdi oraya en yakın gitme yeri burası mı? Topraklarımız boşa gitmesin. Evet, şöyle hızlıca tamamdır. Buradan oraya en yakın gitme yeri arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde oraya gideceğiz. yirmi beş tane var, yeter. Bakın yetti. Çok iyi. Şimdi hızlı bir şekilde zıpladığımız anda bunun ortasına bir bakalım, demir var mı? Bakayım bir, altın iki tane yaparız daha. Çalışma masamızı zaten şurada hemen bir kullanalım. Adaları bir keşfedelim arkadaşlar. Demir zümrütleri almamız gerekiyor. Çubuk kaldı mı? Evet, sekiz tane şimdi bir iki. iki tanecik yapacağız. bir iki. Yay düşse çok iyiydi. Bakın yavaşlık oku düşmüş. Bunun ortasında başka bir şey olabilir mi? Ah be, bu adaların ortası neden boş? Olamaz. Demir şansımızı kullandık. Burada değil. Şunun içinde demir olabilir mi? Orası biraz tehlikeli. Adamızın hemen kenar tarafında on beş tane toprak var. Oraya doğru bir gidelim arkadaşlar. Demirleri bulursak zümrüt alacağız. Evet, topraklarımızı kullanıyorum. Şimdi bunun üzerine çıktığımız anda canımız gidiyor ama eğilince hiçbir şey olmuyor. Tamamdır, eğildiğimiz anda durabiliyoruz. Şimdi şunun içinde sandık olabilir. Onu kırmamız için bayağı bir uğraşacağız. Aynı zamanda şunun orta tarafını elimizle kırabilmemiz çok iyi.
Aynen, şöyle hızlıca bir kıralım. Oo, bunun içinde var. Canımız şu an gitmiyor. Ah be, bunun içinde de demir çıkmadı. Başka şeyler çıktı. Ateş direnci çıktı. Lav kovası iki tane çıktı. Bir tane blaze çubuğu çıktı. Şimdi lav kovası çıkması çok iyi bir haber arkadaşlar. Çünkü lav kovasıyla ne yapacağımızı anladınız mı? İki tane kova yaptık. Demirimiz yoktu ve kovamız oldu. Şu fırının içine bir tanesini koyduğumuz anda artık buradaki altınlar pişmeye başlar. O zaman bizim yeni yapmamız gereken şey ise şuradaki lava ele geçirmek. Çünkü oradan fırın için ateş taşıyabiliriz. Çok iyi. Demiri hala bulamadık ama şu adalardan bir tanesinde demir olabilir. Şurada katman kayasında da demir olabilir arkadaşlar. Evet, demir kazanmalıyız ve demirle şu zümrütlerin hepsini alacağız. Çünkü elmas bulamadık. Doğru, biz demir ararken elmas bulabiliriz. Aynen, biz demir ararken şu adaların bir tanesinde elmas da bulabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde tek kullanımlık eşyalarla uçan bloklarda arkadaşlar hayatta kalmaya çalışıyoruz ve aynı zamanda iskelet kafası arıyoruz. Onunla oyunu bitireceğiz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.